Geliyorlar efendim. Hepsi geliyor. En son arka tarafta AFAD var. Jandarma komutanımız da bölgede. Diğerlerini de alıp geliyorlar. Olay yerindeki bütün ekipleri aldık Sayın Valim.
Yok ya, daha şimdi aşağı geç, hastaneye, bizim hastaneye geçiyor. Bize geçiyor.
Evet.
Yok yok. Biraz var.
Bir çığ var Sayın Valim. O bölgeden zaten kurtarma işlemini yaptık. Diğer 6 kepçeden 5 tanesi oradaydı. Onları da güvenli bölge alana çektik. Şu an yukarı bölgesinde sıkıntılı olan kişiden hiçbir şey kalmadı. Araçlar kalmadı. Malzeme de kalmadı. Ekipman da kalmadı. Sağ olun. Sağ olun.
Olur, gelin beraber. İstiyor musunuz?
Olur Sayın Valim.
Evet Sayın Valim, geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz.
Süreci değerli.
Değerli arkadaşlar, burada bir yol açma çalışması sırasında İl Özel İdaresi operatörümüz, kepçe operatörümüz bir ufak çığ düşmesiyle, makinanın da savrulmasıyla irtibat kesildi kendisiyle. Hüseyin Tarlacı kardeşimiz. Daha sonra yakınında olan diğer operatörler ilk planda hemen ulaştılar. Biz de buradan jandarma, arama kurtarma, AFAD ekiplerimiz ve İkizdere dağcılık ekibimiz hızlıca olay yerine geçti. Ulaşıldı çok kısa bir süre içerisinde. Arkadaşımızı çıkardılar. Bir başka iş makinesiyle de sağlık ekiplerine kavuşturdular. Hayati tehlikesi yok. İl Sağlık Müdürümüzle görüştüm. Şimdi de gidip operatörümüzü inşallah hastanede ziyaret edeceğim. Böyle bir kaza yaşamış olduk. Geçmiş olsun diyorum. Çok hızlı organize oldu arkadaşlarımız. Onlara da teşekkür ediyorum. Hemen ulaşıldı. Şimdi İl Jandarma Komutanımız sahada görev yapan bütün ekipleri çeke çeke iniyor. En sonunda o inmiş olacak. Burada normale çevireceğiz ekiplerimizi. Biz de hastanede operatörümüzü ziyaret edeceğiz. Geçmiş olsun diyorum hem İl Özel İdaresi ekiplerimize hem de Faaliyete katılan arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum.
Olay ilk ihbar haberi geldiğinde ekibimizle beraber hazırlanıp ilk noktaya intikal ettik. Gittiğimiz noktada Cimil Vadisi'nde şelale dediğimiz bir nokta var. O noktada bir çığ tehlikesi gördük biz. Çığ düşmüş. Düşmesinin aşağı yukarı gün içerisinde düşmüş zaten çığ. Biz onu karşılaşmayacaktık biz onunla. Onu beklemiyorduk. Mecburiyetten orada biz bir ekibimizi bıraktık. Telefonlar çekmediğinden dolayı geri dönüş yaptık. O arada AFAD ekipleri de yolda karşılaştık. AFAD ekibi de yukarıya intikal etti. Ekibimizle beraber kar çubuklarıyla o mevcut olan çığ gelmiş olan orayı bir komple taradılar. Orada ben aşağı inip merkeze telefonla çektiği noktaya inip irtibat kurabileceğim kişilerle, mülki amiriyle olsun, kaymakamımızla olsun, genel sekreterle olsun. Tabii o noktada bilgiler geldi bize. Gerisi geri dönüş yaptık noktaya. Diğer noktadan da mevcut kazanın olduğu yerde kazazedeyi mevcut operatörler grader'ın içerisine koymuşlar. Geri döndüler. Biz de o noktadan ileri doğru gittikten sonra bir aşağı yukarı 5-5,5 kilometre noktada buluştuk. Oradan sağlık ekiplerimizle beraber aldık. Kazazedemizi şu an sağlık durumu iyi. Hastaneye kaldırdık. Şükürler olsun. Bu kadar.